Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar imkansız çukurun içinde, kutunun içinde dışarıya doğru çıkmaya çalışacağız. İlk önce kendimizi onun içine atacağız arkadaşlar. Daha sonra onun içinde çıkmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi burada değişik çeşitli araçlarımız var. Onlarla beraber uğraşarak kutunun içinden çıkmaya çalışacağız ve ben bu kutunun içinden çıkarım. Bu kutunun içinden ben çıkarım arkadaşlar. İlk önce rampadan çıkıp içine atlayacağız çukurun. Ve aynı zamanda da gökyüzündeyiz. Hayır be! Size gökyüzündeyiz diye göstereceğim diye yön değiştirdi. Olamaz. Gökyüzünde olduğumuzu göstermek için sola baktım arkadaşlar. Aynı zamanda <laughs> kafam karıştı. Sol tarafa bastım. Ama olsun. İçine girmek bizim işimiz zaten. İçinden çıkacağız geri. Evet. Gördüğünüz gibi kutunun içine attık kendimizi. Artık bu kutunun içinden arkadaşlar duvarlarda daire çizerek wallride yapa yapa içinden çıkacağız tabii ki de. Hazır mısınız? Başlayalım bakalım. Evet. Evet. Wallride yapa yapa çıkacağız arkadaşlar. Tırmanabilecek miyiz? Dur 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 dur. Tırmanıyoruz. Oo, tırmanmaya başladık. İşte bu. Haydi Zentorno. Vallahi yapmayı düşünmüyordum aslında da. Çıktık. Çıktık be. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Hem de çok erken çıktık var ya, hiç beklemiyordum bu kadar erken çıkmayı. Bu kadar erken çıkacağımızı arkadaşlar hiç düşünmüyordum. Ama Zentorno'nun gücü sayesinde çıktık. Sıra X80 Proto'da. Bakalım X80 Proto'yla kutunun içinden çıkmayı başarabilecek miyiz? Ama var ya gerçekten çok erken çıktık. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum aslında. Videodan önce biraz oynadım arkadaşlar. Hiç çıkamıyordum yani. Demek ki iyice elimiz antrenmandan dolayı alışmış. X80 Proto. Evet. Ve kutunun içine attık kendimizi. Sadece sıra tırmanmalı arkadaşlar. Bakalım. Evet. Başlangıcımızı yaptık. Hayır. Hayır be. Kamera böyle güzel oluyormuş arkadaşlar. Wallride yaparken kamerayı böyle yandan çekelim, havalı olsun. Şimdi tekrar deniyoruz. Birinci deneme bu sefer başarısız oldu. Oo, hiç beklemiyordum be. Kenara fena çarptık. Baştan bir daha. Dön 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 dön. Şöyle dön. Şöyle dön. Evet. Durun, hızımızı alamadık. Hızımızı alamadık.
Ah be. Bunu dursun arkadaşlar bir. Bununla sonra deneriz. Şu roket arabayla deneyelim. Bakalım roket arabayla duvarda gitmesi nasıl, keyifli olacak mı? Roket arabayla deneyeceğiz. Evet. Roket araba gücü. Evet. Yavaş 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 yavaş. Gir bakalım kutunun içine. Ve kutunun artık içerisindeyiz arkadaşlar. Bakalım roket arabayla bu kutudan dışarı çıkmayı başarabilecek miyiz? Roket arabanın roket olması çok efsane ve keyifli. Hadi be, rampadan uçamadık ki. Gayet büyük ve efsane bir kutu arkadaşlar. Bu dev kutunun içinde dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Ve verdik roketi. Durun bakalım. Şöyle azıcık yukarı çıkalım. Hayır.
This don't make no fucking sense.
Evet. Evet, tırmanıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi wall ride yapıyoruz arkadaşlar. Ve tırmanıp çıkacağız. Az, az, az kaldı. Az kaldı. Fırladık be. Roket arabayla gayet kolay arkadaşlar. Roket arabayla efsane yaptık arkadaşlar. Şimdi ise çık bakalım rampadan. Çık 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 çık. Ve kutunun içine atla. Buradan tek çıkışımızın yolu bu duvarda arabayla wallride yapıp arkadaşlar. Wallride'dan sonra dışarı fırlamak. Bakalım olacak mı? Evet. Hayır. Evet. Oo, geri tutunuyor be. Efsane araba. Dur bakayım, dur. Dur dur dur. Hayır. Olamaz be. Şu anda aslında keyifli ama orada hız yapamayınca düşüyor ya, o kötü olur. Hızımızı tam bir anlamıyla yakalayamadık. Acaba yerde bir kere hızlıca gitse. Uçuyor. Uçuyor hadi. Evet. Yapmaya başladık. Dur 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 dur. Çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Wallride yapıyoruz şu an. Hadi düşme, ne olur düşme, ne olur düşme. Dur dur dur, tırmanacağız. Yavaş yavaş tırmanıyoruz şu anda. Evet, çıkacağız, az kaldı. Hadi. Düşersek var ya efsane komik olur aslında şu anda.
Şu anda sondayız. Çık çık çık. Evet. İşte bu be. Efsane çıktık be. Kutunun büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Yukarıdan ne kadar yüksek. Buradan rampayla tırmandığımız yerden arabayla wallride yaparak çıkıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi şeyde Osiris'te, evet. Bu arabanın adı her seferinde aklımda gidiyor ya. Osiris. Oyunun süper arabaları arkadaşlar bunlar. Oyunun süper arabalarını deniyoruz. Osiris'le tırmanabilecek miyiz? X80 Proto'yla neden tırmanamadık anlamadım. Yani yolu tutamadık bir türlü. Ama şimdi sıra Osiris'te. Evet. Ver hızı. Ve başladık arkadaşlar wallride'a. Bakalım yolu tutunup çıkabilecek miyiz? Şu anda duvarda gidiyoruz. Evet. Oo, efsane çıktık ha. Dur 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 dur. Hayır. Tekrar yolu tutun. Yola tutun. Yola tutunmalısın. Efsane Oo, arka kapağı açıldı. Araba parçalandı. Ama bu bizim çıkmamıza engel mi arkadaşlar? Tabii ki de değil. Durun. Tekrar deniyoruz. Yolu o kadar tutmuştuk be. Bak böyle kayıyor ya. O kaymasında düşüyor geri. Wallride'la yapıp kutudan çıkması gerçekten zor ama biz bunu yapacağız arkadaşlar. Başaracağız. Durun bakalım. Hızımızı alacağız ilk önce. Ve çıkıyoruz. Şu anda başınız döndü mü? <laughs> Dön dön. Evet. Evet. Bayağı bir yükseldik. Çıkıyoruz. Hazır mısınız? Bununla da çıkmayı başardık. İşte bu. Efsane bir şey be. O kadar arabayla çıktık arkadaşlar. Sadece X80 Proto'yla çıkamadık. O yüzden X80 Proto'yla bir kez daha denemek istiyorum. Bakalım X80 Proto'yla yine çıkamayacak mıyız? Şuradan tırmanalım. Evet. X80 Proto'yla bu kez de çıkamazsak arkadaşlar değişik. Hazır mısınız? Dönüyorum ve hızı veriyorum. Evet, ilk önce böyle aşağıdan gidelim, bir hızımızı alalım. Hayır yapma ya. Bu arabayla neden olmuyor? Dur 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 dur. Bir kez daha deniyoruz. Tekrardan tutunduk duvara. Evet. Evet.
Az kaldı. Evet. Dur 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 dur. Hızlandık hızlandık. Çıkacağız galiba. Şu anda tırmanıyoruz kutunun içine döne döne. Döne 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 döne. Evet. Ve finale doğru geliyoruz. Yes be! X80 Proto'yla bile çıkmayı başardık arkadaşlar. Efsaneyiz. Kutuyu gördünüz mü? Efsaneydik be. Arkadaşlar bugün de çok çılgın bir şey yaptık. Kutunun içinden wallride yaparak efsane şekilde döne döne çıkmaya çalıştık. Gerçekten bu da eğlenceliydi ve hızlı bitti yani. Video çok hızlıydı. Neredeyse tüm arabalarla çıkmayı başardık. Başaramadığımız yok ama en başta Zentorno'yla gerçekten çok şey oldu yani. Bu kadar hızlı yapacağımı düşünmüyordum ama Zentorno'yla gerçekten çok hızlı yaptım. Gördüğünüz gibi çukur burada. Umarım arkadaşlar videoyu da izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.